Herkese merhabalar. Bugün yine NFT, çizim, yeni dünya ile alakalı umarım faydalı olabilecek güzel, keyifli bir videomuz olur. Bugün şundan bahsetmek istiyorum. İlk NFT satışımı nasıl yaptım? Herkes hep bunu soruyor bana. İşte hiç satış yaptın mı? İlk NFT'ni nasıl sattın? Bu sorular çok geliyor. Ben de hep sosyal medyadan arkadaşlara olabildiğince hani yazı dilinde ne kadar yardımcı olunabilecekse biraz yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama tabii ki de yani o kadar açıklayamadığım, hani gerçekten uzun uzadıya bir de şunu yap, bir de bunu yap, bir de şu önemli falan demek gerçekten çok zor oluyor. O yüzden bu da onlara toplu cevap linkim olsun benim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben 7 Kasım gibi OpenSea hesabımı açtım. 24 Kasım'da da ilk satışımı yaptım. Bu benim için güzel bir başarı diyebilirim. Çünkü ben zaten çok uzun zamandır, bir önceki videomda da bahsettim. Çok uzun <laughs> zamandır, bayağı uzun zamandır çizim yapıyorum. Starbucks, UNICEF, Turkcell Bip emojileri vesaire olsun. Birçoğunu kendi bireysel Kübra olarak, birçoğunu da ajanstaki gelen işlerden dolayı ben hep zaten bir illüstrasyon çizgimi kullandığım çok güzel projeler oldu. Ama ne zaman ki ben uzun zamandır zaten remote olarak kendim bireysel çalışmalarıma devam ediyordum. Zaten çizim yapmayı çok seviyordum. Fakat bu yeni dünya beni tekrardan böyle tekrar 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 heyecanlandıran bir dünya oldu. Ve burada çizimlerimle var olma olayı ve satış yapmış olma olayı beni motive etti. Herkes gibi beni de motive etti yani. Yani gerçekten bir şeyler üretirken karşılık bulmak, cevap almak, insanlardan güzel, yani satıştan da ziyade çok güzel mesajlar alıyorum çalışmalarımla alakalı ve bu tabii ki beni çok mutlu ediyor. Şimdi şöyle başlayayım ben. Neler yaptığımla alakalı. Öncelikle YouTube, YouTube, YouTube diyeceğim. Bu video olur, başka videolar olur. Ben herkesin gerçekten YouTube'da yerli ve yabancı olabildiğince fazla video izlemesini öncelikle tavsiye ediyorum. Çünkü her video yeni bir bilgi demek benim gözümde. Her videodan bambaşka bir çıkarım alabiliyorum. Özellikle ben uzun zamandır Twitter kullanmıyordum aslında aktif olarak. Öncelikle Twitter ve Discord, yani Discord'da hiç var olmadım. Yani sadece gamerların kullandığı bir şey olarak düşünüyordum ben Discord kanallarını. Fakat Discord kanalları çok önemli. Twitter çok önemli. Yani Instagram yani 3. 4. sıralarda falan kalıyor olabilir bu mecrada. Sosyal medya hesaplarınızın ben aynı isimde olması gerektiğine çok inanıyorum. Çünkü bir insan kesinlikle hani bir yerde aradığı zaman her yerde farklı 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 isimlerde sizi görmemeli öncelikle. Size güvenmeli ve sizi tanımalı. Adınız Xsan olsun. Başka bir yerde başka bir mecra ve sizi tanımıyorlar, kim olduğunuzu bilmiyorlar ve gidip işlere çok yüksek rakamlar, fiyatlar koyduğunuzda yani sizi tanımayan bir insan Güvenilirlik vermediğinizde bu işi siz mi yaptınız, başkası mı yaptı, dolandırıcı mısınız? Bunlardan emin olamazlar. O yüzden insanlar genellikle zaten yatırımlarını mavi tikli hesaplara yapmaya çalışıyorlar. Geçenlerde bir İngiliz bir adamın videosunu izledim. Çok güzeldi o da. Diyor ki NFT ile alakalı hiç olmadı. Yani kendinizle alakalı tweet atmayın. NFT dünyası ile alakalı bugün olan bir şeyi paylaşın. Geçen gün mesela Apple seneye Metaverse ile ilgili bir gözlük çıkartacak. Ben de bunu yorumla paylaştım ve gece 3 gibi falandı. Böyle mavi tikli bir hesap sağ olsun favori aldı vesaire. Yani birisi sizi favoladığı zaman diğer o kişinin arkadaşlarına da biliyorsunuz ki bildirim gidiyor. Yani bunlar çok küçük fakat güzel şeyler çünkü birilerinin ekranına düşmek, birilerinde göz aşinalığı oluşturmak, birilerinin sizi keşfetmesini ben kolaylaştırdığını kesinlikle düşünüyorum. Yani mental olarak da kendi içinizde de bu dünyayı kendinizi daha var hissediyorsunuz. Evet, ben buradayım. Ve kesinlikle evrene böyle mesaj gönderdiğinizi düşünüyorum. Yani arkadaşlar var bazen paylaşıyorlar, yazıyorlar bana. Bir iki tane iş yapmış, koymuş, yeni de bir hesap açmış. Hevesli, çok güzel. Hiç satış yapmadım. Evet, olabilir. Ben de bu arada hani 24. günü wow 24. gün satış yaptım süperim falan değil. Bence kesinlikle bir yerde bir şans da işliyor bence. Satış da yapmamış olabilirdim bu arada. Yani satış yapmak insanı gerçekten çok motive ediyor. Ben motive oldum bence. <laughs> Daha da satış yapsam tabii ki de daha da motive olurum. Ama şu anda birileriyle mesajlaşmak, güzel yorumla kalmak, evet ya çalışmaları çok güzelmiş, çok beğendim yorum bile beni çok mutlu ediyor. Gelen her like da beni çok mutlu ediyor. Yani zaten günümüzde onaylanmak gibi bir şey de söz konusu. Hele ki bu tarz hani kişisel şeylerim için değil ama işlerle alakalı herkes işi beğenildiğinde bundan motive olur ve daha güzel üretir. Geleceğim şey şu, motivasyonunuzu kaybetmeyin. Aynı hevesle sosyal medyada da bu hevesinizi, bu sürdürülebilir bir şeyin içinde olduğunu insanlara gösterin. Çünkü iki tane iş yükleyen bir insanın işine yatırım yapmak ya da bunu satın almak istemeyebilirler. Özellikle Twitter ile alakalı söylemek istediğim şey şu. Kesinlikle NFT ile alakalı burada gördüğünüz gibi hashtagleri takip edin. Yani her hesabı takip etmek zorunda değilsiniz. Ama search kısmından mesela NFT olarak aratalım. NFT dedik. Burada çıkan yorumların en başında following var. Bunu followlayın. Takip edin. NFT ile alakalı önünüze sürekli haber vesaire bir şeyler düşsün. Siz de bu dünyadan hep haberdar olun. Mesela en başta gördüğünüz No drama, just drop your NFT. Okey. Şimdi sizin yapacağınız en güzel şeylerden biri. Buradaki yorum kısmına çalışmalarınızı linkiyle birlikte mesela İngilizce olarak bu arada tweetlerinizi atmaya bence dikkat edin. Yani ben bu arada inanılmaz hata yapıyorum yazarken. Yani bir insan emizarı unutabilir mi? Ben emizarı dahi unutuyorum. Bunu hatta eklenti olarak bilgisayarınıza eklediğinizde free olarak size Bir gramer hatası yaptığınız zaman sağ olsunlar düzeltiyor. Buraya doküman da ekleyebiliyorsunuz. Fakat şurada gördüğünüz gibi bilgisayarınıza eklenti yaparsanız da otomatik olarak her yazdığınızı düzeltiyor. Mesela bakın this are diyelim. This is yazmam gerekiyor normalde. This is my new NFT diyeceğim. Zaten hemen bakın kırmızı çıktı. Buradan bunu düzeltip diyor ki sana bunu is yapman lazım diyor. Hani en basiti bu. Yani diyeceğim şu, İngilizce tweet atın arkadaşlar. Zaten fark ettiyseniz bütün projelerde de hep İngilizce tabanlı şeyler yapılıyor. Uluslararası bir durumda olmanız gerekiyor. Buraya dediğim gibi işte ben bağımsız bir tasarımcıyım, bu benim bir işim vesaire yazıp hashtaglerle, bakın bu da çok önemli. Hashtagler kullanarak NFT, NFT collector, artwork vesaire gibi, yani benim Twitter hesabımdan da bakabilirsiniz kullandığım hashtaglere. Buradan ben önüme işte bakın yine üstte bir tane çıktı. Show me your newest NFT. Hemen paylaşın ya, benim şu NFT'm var. Bakın sadece 247 kişi mesela likelamış. Bakalım insanlar neler bırakmışlar buraya. Bakın herkes burada kendi reklamını yapmış ve buradan sürekli fav gelecek size, retweet gelecek vesaire. Bunlar da insanı motive ediyor. Buradan bana yazan birçok fazla, yani yabancılar özellikle Twitter'dan çok fazla yazıyor mesaj kısmından. İşlerime yorum yapanlar oldu sağ olsun, feedback verenler oldu. Yani bunlar çok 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 önemli. İnsanlara bir şeyler hediye edebilirsiniz sizi görmeleri için. Onlara haber verin. Geçenlerde çok güzel bir şey oldu benim için. NFT Türkiye hesabından bahsetmek istiyorum. NFT Türkiye hesabı, bakın sosyal medyada bir iş yüklediğim zaman hemen bir sürü altına yorum geliyor. İşte promote edelim, özellikle yabancı hesaplar. Şöyle promote edelim. 100 dolardan kapıyı açıp 5 dolara kadar düşebiliyorlar sağ olsunlar. Ben bunların hepsinin dolandırıcı olduğuna inanıyorum. Çünkü bu gerçek bir sektör değil, yani şişirilme bir sektör oluşturmuşlar. Zamanla düzenli olarak paylaşım yapın ve insanlar sizi gerçekten siz olduğunuz için takip etsinler. Türkiye'de arkadaşlar bence yakında hani mavi tik bile almalı bu hesap. NFT Türkiye hesabında benim bir işim paylaşıldı. Sağ olsun kendileri gerçekten desteklemek istedikleri sanatçıları, yani işlerini beğendikleri sanatçıları tamamen ücretsiz olarak, yani benim hiç haberim yoktu. Sağ olsunlar aldılar, paylaştılar, story'e eklediler. Birçok insan gördü, profilime geldi. Bu arada yani satışımı bile etkilemiş olabileceğini düşünüyorum ben. Çünkü NFT Türkiye hesabında paylaştıktan sonra satış geldi bana. O zaman işte story'de paylaştılar, postta paylaştılar. Bu benim için çok önemli bir şey. Çünkü organik olarak yani hiçbir şey yapmadan sadece kendilerini tagledim. Yani yaptığım tek şey bu. 16.1, bence bunların da takipçisi gerçek. 16.1 takipçiye direkt ulaştı. Gerçekten destekleme amaçlı gerçek bir hesap. Bakın bu hesaba para da verip reklam yapılabilir bu arada. Bence hani hak edecektir zaten uzun vadede.
Bir de YouTube kanalından bahsetmek istiyorum. Ahmet Edebalı, kendisiyle online üzerinden bir tanışmamız mevcut. Bayağı da konuşuyoruz kendisiyle. Ben böyle gerçekten artık yaşını falan da biliyorum. Böyle bir abi gibi görüyorum kendisini sağ olsun. Düzenli olarak içerik yükleyip ve gerçekten kısa, öz, işi <laughs> dolandırmadan net bilgiler veren ve sürekli kendini hesap olarak da geliştiren, her şeyde çok açık da bir insan kendisi. Fikir alıp verilebilen bir insan. Ben onun videolarından çok şey öğrendim arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz çok şey öğrendim. Sağ olsun. Ve o da hatta videolarında her zaman diyor hani bana yazabilirsiniz, görüşebiliriz vesaire. Ben de bir gün ona yazdım. Dedim ki Ahmet Bey, çok da güzel öneriler de veriyor kendisi. Ahmet Bey hani bir şey önerebilir misiniz benim için? Hesabıma baktı. Ya Kübra çok güzel hesabı, şöyle fiyat performansına özellikle çok dikkat ediyor o da baktığı zaman. Ya arkadaşlar tanınmadığınız takdirde milyarlarca dolarlık işler lütfen koymayın. Yani bu çok hayali bir şey. Biraz daha en azından ya ben kimsenin işine bu arada değersiz demiyorum. Her iş, emek verilen her iş maddi olarak da bence kesinlikle bu dünyada karşılığını almalı. Ama biraz daha tutarlı, hani tanıtım amaçlı bir şeyler yapabileceğinize inanıyorum ben. Discord kesinlikle açmalısınız. Discord'da yeni insanlarla tanışacaksınız. Discord Space'den biraz önce bahsediyordum. Discord Space'inde işlerimden bahsederken yayın kapandı. Bir arkadaş sağ olsun mesaj attı. Ben işlerini çok beğendim. Foundation davetiyesinden bahsediyorduk. Ben de bir tane Foundation davetiyesi var. Ben sana verebilirim dedi. Sağ olsun. Yani beni hiç tanımadan sadece hani işimi beğenip bana böyle bir hediyede bulundu kendisi ve ben hani mutlu oldum yani. Hani bu da bir hani bu da beni bir satış yapmak kadar mutlu etti açıkçası. Birileri tarafından fark edilmek, desteklenmek çok önemli. Ben her zaman bir önceki nesil bence birbirini desteklemeyen, bilgiyi gizleyen bir iki nesil üstümüz. Ama ben bu nesilde özellikle bilgiyi paylaşma rahatlığını çok mutluyum. Ben bunları yaptım ve sonrasında 0.02 Ethereum'dan, hatta şurada göstereyim, benim hesabıma girelim. Arkadaşlar ben bu işimi sattım. 0.02 Ethereum'dan sattım. Umarım sizler için de keyifli ve öğretici bir video olmuştur. Ben bunları yaptım, bunları denedim. Öğrenmeye her zaman aç olun, her zaman öğrenin. Bu videoyu kapatın, başka bir video açın. Bu çok önemli dediğim gibi. Twitter'da aktif olun, Discord'da aktif olun. İsimleriniz aynı olmaya çalışsın. Mümkünse web sitenizin linki olsun. Bu güvenilirlik çok önemli. Kişisel hesabınızı bence kullanmayın. Ben kişiselde Mimyani adında yıllardır tanınan, bilinen bir insan. Herhalde adımdan da açık Mimyani derler bana. Onu karışmak istemem çünkü inanılmaz çok fazla paylaşım yapmayı seven bir insanım ben. Saçma sapan günlük hayatımdan komik şeyler de paylaşabiliyorum. Kimseyi bunlarla bence sıkmadan kendinize orada gerçekten bir sanatçı kimliğinizle var olmaya çalışın. Demek istediğim bu.
Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Yeni yorumlarınızı da heyecanla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sevgiler ve saygılar efendim. Hoşçakalın.